Kıymetli şoför esnafımız, hepiniz hoş geldiniz. Ramazanınızı, hepinizin Ramazan'ını kutluyorum. Yücel Başkanıma da şoför esnafını böyle güzel bir organizasyonda topladığı için ayrıca teşekkür ediyorum.
iki bin on dörtten iki bin on dokuzda Yücel Başkanım, Yasin Başkanım'la beraber biz kendilerinden çok memnunuz. Kendilerine sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varlar, iyi ki bizim yanımızda durdular. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla, sağ olun, var olun.
Bu güzel ayda, bu güzel iftar akşamında siz kıymetli dostlarımızla birlikte olmamızı sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanım Yücel Yılmaz'a ve ekibine çok teşekkür ederim.
Tabii biz hep ifade ediyoruz. AK Parti bütün politikalarını, eserlerini, hizmetlerini milletten gelen talep ve beklentiler doğrultusunda oluşturan bir parti ve milletin partisi. İstişare kültürüne son derece önem veriyoruz. Sivil toplum kuruluşlarımızla, kanaat önderlerimizle sürekli birebir bağlantı ve istişare halindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde yolumuza devam edeceğiz. Evet, Balıkesir'de de Yücel Yılmaz Başkanımızla, Türkiye Belediyeler Birliği Yücel Yılmaz Başkanımızla, büyüklerimizin desteğiyle yolumuza güçlü adımlarla yine devam edeceğiz.
yirmi dört iki bin yirmi dokuz yıllarında esnafımızın daha çok olduğumuzdan daha fazla yanında olacağız. Protokolleri biten, yani B T T ile araçlarımızda sıfır beş yaş konusunda gereken neyse yapacağız. Bunda herkes rahat olsun. Yeni dönemde nakliyecilerimizin hakları için J plaka yönetmeliği çıkarıyoruz arkadaşlar. Ticari taksilerde birinci derece yakını için on yaş devir yaşı şartında kaldırıyoruz. iki bin iki yüz on yedi toplu taşıma esnafımızın haklarını koruyoruz. Korumaya da devam edeceğiz. Çalışma belgelerimizi verdik. Vermeye de devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu şoför esnafımız sayesinde bir birlik yakaladık. İnşallah on dokuzunda da BESOB'un temelini atıyoruz söz verdiğimiz gibi binada. Esnafımızın sırtına asla yük yüklemedik, yüklemeyeceğiz. Ruhsat devir bedellerinden artan maliyetleri düşürmeye yönelik uygulamaya kadar hep esnafımızın yanında olduk. Bu anlamda indirimli tarife uygulamalarından doğan farkları da karşılayacağız. Ay sonuna kadar farklar hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Biz bir süreci yönetirken planlıyoruz ama şeffaf belediyeyiz. Şeffaf belediye olduğumuz için de her şeyi stratejik plana yazıyoruz. Bütçeye yazıyoruz, planlara yazıyoruz. Eş, dost, akraba bizim EKAP'tan bütün ihalelerimizi, bütün masraf yapmaya planladığımız şeyleri çok rahat görüyor.
Fakat bunları görenler bakıyor ki biz yapmaya hazırlandığımız şeylerin hepsini gün önce söylersem benim vaadim olur. Biz bu işi yaşıyoruz. Biz bu işin içindeyiz ve motoru çalışırken tamir ediyoruz. Yani biz bu şehrin yönetimindeyiz ve sorunları biliyoruz. Kameraları taktık, ücretleri alındı. Fakat bu kameralar mevzuat değişikliğinden kaynaklı maalesef kapsam dışı kaldı. Bu esnafımızın kameralarında ücretsiz şekilde yine biz yeniliyoruz arkadaşlar. Taksici esnafımız bu durumda mağdur mu? Hayır. Taksici esnafımızın güvenliği ve genel asayiş için Haziran ayından itibaren zorunlu olan araç kameralarını ücretsiz yine biz takıyoruz. Kırsaldaki M plakaları kendi içimizde S plakaya dönüştürüyoruz arkadaşlar. Kamyon filomuzu Başakop'tan kiralama yaparak esnafımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Biz ortak aklı kullanarak bu işin temsilcileriyle bölgesinde nasıl Ayşebaşı'daki minibüs problemlerini, nasıl Çağış kampüsündeki problemleri oturup hep beraber çözdüysek, önümüzde ne problem varsa bu problemleri akılca çözeceğiz.
iki bin on dörtte rahmetli Edip abiyle beraber bu işe başladık. Yasin Başkanım, siz Karesi'de, Karesi'de de çalıştık. iki bin on dörtten bugüne sizinle, Büyükşehir'le e, çok volümlü çalışıyoruz. İşleri olduğu gibi biz yapıyoruz. Tabii kanunlar çerçevesinde biraz önce dediğiniz gibi. E, Balıkesir'de yaşayan, Balıkesir'de ikamet eden, Balıkesir'in esnafına, kamyoncusuna bütün işleri yaptırıyorsunuz. Sizlere onun için çok teşekkür ediyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun bu çıktığınız yolda. Sizinle beraberiz. Sizi çok seviyoruz başkanım. Onun için günün anısına size çalıştığımız damperli kamyonun ellide biri olan minyatürünü hediye etmek istiyoruz.
Daha önce verdiği sözler zaten az önce orada gösterdiler. Hepsi birebir hepsini yerine getirdi. Gayet güzel. Daha başarıların devamını diliyoruz başkanımızın.
Başkanın verdiği bütün şeylerden memnunuz şu ana kadar. Bundan sonra da memnun olmak için çalışacağımızı ifade ettik. Başkan da ifade etti. Hep beraber yürüyeceğiz. Büyükşehir'de devam edeceğiz yani.